Evet, şimdi ne yapalım? yirmi birden devam edelim. yirmi bir ve yirmi altı. üç soru cümlenin başı boş, üç soru cümlenin sonu boş. Buradaki cümleleri nasıl tamamlayacağız, nasıl yapacağız? Okuyup anladığınız zaman kolay bir şekilde cümleyi tamamlayabilirsiniz. Hiçbir problem yoktur. Biz şimdi bunu nasıl kolay yapacağız? Nasıl basit bir şekilde çözeceğiz, buna bakacağız. Hmm.
Burada daha çok anlama dikkat etmeliyiz galiba, değil mi hocam?
Evet.
Doğru, anlama dikkat etmeliyiz ama yani şu sorudaki grameri görebilen var mı şu anda? Onu sorayım.
Yok hocam.
Yok.
Müennes. Müennes olması mı?
Nerenin müennes olması?
Mesela mukaddimetuha
Hı, evet, yani şunu gördüysek artık şey,
Türkiye'de e,
yani Türkiye'nin müennes olması değil de buradaki aslında müennes olan şeyin bizim zamirimiz olması bizim için önemli.
Hmm.
dokuz kişiyiz şu anda, grup tam o zaman. Kayıt var ama olsun. Tamam. Şuradaki mukaddemetu ha. Yani ha diyor ki ben şu önceki cümlede bir yere dönüyorum. Cümle içinde diyor ki önceki cümlede benim dönebileceğim yeri bul bana diyor. Buradaki ha zamiri. Şimdi
Muammer.
şuradaki ve şunu şunu diyor bize. İki cümle birbiriyle anlam anlam bağlantısı var. Yani iki cümle birbiriyle anlamsız cümlelerden iki cümle birbirini anlam bakımından tamamlayabilecek cümleler. Bu başı sonu boş bırakılmış cümlelerde genellikle arada bir bağlaç olur, bir edat olur. Ee, çözerken bunlardan faydalanırız. Sonrasında aynı zamanda gramer bakımından e, cümlelerdeki zamirler döndüğü yerlere göre yine bize yol gösterici ifadelerdir. Buradaki bu sorunun grameri şık eleten kısmı buradaki ha zamiri. Şimdi biz aşağıdaki şıklarda önce anlama bakmak yerine ha zamirinin dönebileceği yerleri arayacağız. Şimdi bakalım. İlk soruda ha zamirinin dönebileceği bir yer var mı? Yani buradaki ne demiş? Ve, ve ye'ti fi mukaddemetuha ta'limen lugatul Türkiye. Türkçe öğretimi e, onun başında geliyor demiş. Mukaddemetuha, onun başı. Onun başı dediği ifade ne olabilir?
Alttaki şıklarda bunu arayacağız. Şimdi A şıkkına bakalım. Yunazzimul merkezül cedidel kesiran e, cedi, yunazzimul merkezu cediden kesiran minel faaliyat dedi. Tamam. Buradaki ha zamirini A şıkkında döndürebileceğim bir kelime var mı?
Faaliyat olabilir mi?
Faaliyet.
Hı, evet, faaliyat. Nedir? Faaliyat çoğuldur. Ee, aynı zamanda yine sıfat mevsuf uyumu gibi düşüneceğiz zamirleri de. Faaliyat gayri akil çoğul bir varlık olduğu için bunun zamiri daima ne olur? Tekil ve müennes olur değil mi? Tamam. Buradaki zamirimiz nedir?
Anladım.
Ha'dır. Tekil müennestir. Buraya gidebilir mi? Gidebilir. A şıkkı dursun. B şıkkına bakalım. Yunus Emre şair ve mutasavvıf Türkiye. Şimdi bütün kelimeler müzekker verilmiş. Ha zamirinin dönebileceği ne bir müzekker kelime var ne de gayri akil çoğul bir müzekker ifade var. Bu yüzden B şıkkını zaten komple eledik. C'ye bakalım. İbn Sina tabibun meşhurun aşe fi asrıl Abbasi. Yine aynı şekilde. Meşhur aş fi asr Abbasi. C şıkkı da komple nedir? Müzekkerdir.
Müzekker.
Bu yüzden C şıkkını da eledik. Câe mühendisun cedid, cediden e, câe mühendisun cedidun mineşşirke. Hı. Şimdi buradaki ha zamiri şirkete dönebilir mi? Dönebilir.
Şerike müennes.
Dönebilir.
Dönemez.
Neden dönemez?
Çoğul olması gerekmiyor mu hocam?
Çoğul olması gerekmez. Ha nedir? Müenne, tekil müennese de dönebilir. Ee, çoğul müzekkere de dön- dönebilir. Çoğul müennese de dönebilir. Bu yüzden D şıkkı dursun. D şıkkını elemeyelim. Ee, tabahat um
Hocam D'yi tekrar edebilir misiniz?
neden D şıkkını elemedik? Şimdi şirket ifadesi nedir? Tekil ve müennestir. Tekil ve müennes kelimeye e, H, H zamiri dönebilir mi? Tekil müennes bir zamir.
Evet.
Dönebilir. Evet. Bu yüzden D şıkkını bu yüzden dursun dedik. D şıkkını bu yüzden elemedik. H zamirinin şirket ifadesine dönebileceği için. E şıkkında ne demiş? Tabakat ummu ta'amen lezizen fi metbah. Şimdi buradaki H zamiri kime dönebilir? Ee, anneye dönebilir. Anne müennestir. Ama onun başında dediğimiz zaman bu onun başı bir kişi midir yoksa bir nesne mi bekleriz biz bunu?
Onun başında Türk, Türkçe öğretimi gelir dediğimiz zaman biz bunun bir kişi değil de yani bir
Şimdi onun başın.
Mesela.
e, bir nesne olmasını bekleriz. Bu yüzden E şıkkını da eleriz. Zaten annenin mutfakta yemek pişirmesiyle Türkçe öğretiminin nasıl bir ilgisi olabilir? Geriye ne kaldı? A ve D şıkları kaldı. Artık ne yapacağız? Anlamdan bakacağız. Yunazzimu merkezen cediden kesiran minel faaliyat. Merkez düzenliyor. Ne düzenliyor? Ee, birçok yeni faaliyet düzenliyor. Tamam. Ve ye'ti fi mukaddemetuha ta'limen lugatul arabiyye ve onlar ve onların başında Türkçe öğretimi geliyor. Oldu mu cümlemiz?
Oldu.
Evet.
Oldu. D şıkkına bakalım. Câe mühendisül cedide minel şirke. Şirketten yeni mühendis geldi ve onun başında Türkçe öğretimi gelir. Oldu mu? Olmadı. Ne dedik o yüzden?
Olmuyor.
Cevabımız basit bir şekilde A şıkkı. Dedim yani gramer, önce gramere bakmak dediğim şey bu. D şıkkını, C şıkkını ve E şıkkını çevirmeye uğraştık mı? Uğraşmadık. Basit. Tamam. Direkt okuduğumuzda anlayabileceğimiz şıklar. Ama ne gerek var? Neden çevireyim? üç saniye üç saniyedir. iki dakika iki dakikadır. <coughs> Her zaman ön planda gramer olması gerekiyor. Bu bir test sınavı. Ee, üniversiteye başladığınız zaman artık e, işte okumanızı, yazmanızı, konuşmanızı göster.